Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çılbır yapacağız. Malzemelerimiz bir adet yumurta, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı yoğurt ve içerisinde bir diş rendelenmiş sarımsağımız var. bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber ve bir tane de açmamız var. Suyumuz burada kaynamakta. Ne çok kaynayacak ne de az. Orta bir şekilde ısınmakta şu an. İçerisine bir yemek kaşığı sirkeyi ekleyeceğiz. Ve bir kaşık yardımıyla suyumuza girdap oluşturacağız. Girdabın içerisine de yumurtamızı ilave edip iki iki buçuk dakika pişmesini bekleyeceğiz. Suyumuza sirkemizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Girdap oluşturup yumurtamızı içerisine ekleyeceğiz. iki iki buçuk dakika pişmesini bekleyeceğiz şimdi. Açmalarımızı kendi yağıyla ısıtacağız şimdi. Şöyle. Isındıktan sonra servis tabağımıza alabiliriz. Şimdi tereyağımızı ilave ediyoruz. Eridikten sonra da pul biberimizi ilave edip alacağız. Pul biberimizi ekliyoruz. Evet, yağımız da hazır. Açmamız hazır. Kendi yağıyla tavada ısıtmıştık. Üzerine çılbırımızı koyuyoruz. Şöyle. Sarımsaklı yoğurdu ilave ediyoruz. Şimdi tereyağımızı döküyoruz. Çılbırımız hazır. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.